Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem sevgililerin aralarında yaşadıkları sorunları ortadan kaldırmak için yapılan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetlerimizi yaptıktan sonra elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere evinizden çalınan eşyaların geri getirilmesi için yapılacak olan işlemi gösteriyorum. Bu konuyla ilgili ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.